Nasıl bir kaza bu şehzadem? Allah esirgesin. Ya daha kötüsü olsaydı? Bunu kim yaptıysa derhal cezalandırılmalı.
Merak etme. Cezası neyse çekecek.
Beter olsun. Nasıl dikkat etmez? Ben Cihan Sultan'a haber vereyim. Merak etmiştir şimdi. Şehzadem.
Fahriye Hatun haklı şehzadem. Cezam neyse çekmeye razıyım.
Şimdi bırak bunu da seferden bir haber var mı onu söyle.
Ne olmuş şehzademize, nasıl?
Telaş etme. Şehzademiz iyi. Ufak bir sıyrık o kadar.
Doğruyu söyle bana.
Benim yalan söylediğim nerede görülmüş? Ne diyorsam o. Benimle gel şehzademiz dinlensin biraz.
Avusturyalıların işgal ettiği Macar kalelerinin çoğu fethedilmiş şehzadem. Ordu Estergon'a doğru yürümekte. Bugün yarın o kalede düşecektir.
İnşallah.
Yaranız kanamış şehzadem. Müsaadenizle sargınızı değiştireyim.
İyi olur. Hatunlar kanı görünce ciddi bir şey var sanıyorlar çünkü. Kapudan Paşa'dan bir haber var mı?
Akdeniz Hızır Hayrettin Paşa'nın hususi deryası sayılır şehzadem. Kafirlere haddini bildirmiştir.
Çok severim Paşa'yı. Büyük gazidir. Deryaya Hızır Hayrettin Paşa'dan daha büyük bir savaşçı gelmedi daha. Lakin o beni sevmiyor.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Abimin taraftarı çünkü. Bilhassa sancak meselesinden sonra.
Size öyle gelmiştir şehzadem. Hızır Hayrettin Paşa'mız herkesle eşit mesafede durur. Şimdi biraz uyuyup dinlenin şehzadem.
Sağ ol İlyas. İyi ki yanımdasın. Varlığın bana her zaman kuvvet verdi.
Ağalar!
Şehzadem, koşun çabuk yardım edin. Hekimi çağırın. Şehzadem.
Fahriye, Mehmet nasıl? İyileşti de, her şey yolunda de, ha?
Bağışlayın sultanım, içeri alamayız.
Çekilin. Kardeşimi göreceğim, çekilin dedim size. Kellenizi alırım, çekilin.
Sultanım, olmaz. Hastalık sarı. Giremezsiniz maazallah.
Sümbül, bırak kardeşimi göreceğim dedim.
Sultanım.
Ağalar.
Kardeşim.
Döner dönmez bir cami yaptırmak istiyorum. Mimarbaşı Sinan Ağa'ya haber verdim. Derhal çalışmalara başladı.
Siz yüce hünkârımızın kudretine ve heybetine yakışır bir cami olacaktır elbet hünkârım.
İnşallah. Lakin caminin nerede olacağı mühim Hoca Çelebi.
Siz merak buyurmayın hünkârım. Ben münasip yerleri tespit eder, size arz ederim.
Âlâ. Dikkatli olmak lazım Rüstem Paşa. Öyle bir yer seçelim ki bu cami tek bir kulumun dahi hanesini gölgede bırakmasın. Kimsenin gönlü kalmasın.
Hünkârım, Saruhan Sancağı'ndan bir ulak geldi. Bir an evvel huzura kabulü beklerler.
Alın içeri.
Hünkârım, ben Şehzade Mehmet Hazretleri'nin hususi ulağı Ömer Çavuş'um.
Söyle Ömer Çavuş.
Şehzademiz Sultan Mehmet Hazretleri, yakalandıkları çiçek hastalığından mütevellit Hakk'ın rahmetine kavuştular.
Bu sesler nasıl sustu? Yüreğimin gürültüsünü duyuyorum. Bu koku, gül kokusu duymak istiyorum. Kan, barut kokusu genzimi yakıyor. Toprak, ağaçlar, kuşlar, susmayın kazandın deyin. Kazandın, lakin yüzün asla gülmeyecek deyin. Karanlığın içindesin, hakikati görmüyorsun deyin. Nedir hakikat? O tek bir Allah'tır.
Bu tependeki güneş değil Süleyman. Yoksa ışıtmaz mıydı seni? Isıtmaz mıydı? Bu soluduğun hava değil. Yoksa can verirdi sana. Atardı kalbin. Şu bastığın toprak mı? Eğer öyleyse seni neden almaz içine? Ruhun alemde ızdırap çekerken vücudun neden toprağa karışmaz?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
Yanmadın mı Süleyman hak aşkına? Yanmadın mı onun aşkına? Yanıp da küle dönmedin mi? Savurmadı mı rüzgar senin her bir zerreni? Savurup da küllerini dağıtmadı mı?
على صراط مستقيم.
Hünkârım, Şehzade Sultan Mehmet Hazretlerinin naaşı Manisa'da bekletilmekte. Nereye defnedilmelerini emredersiniz?
Buraya getirin aslanımı. Payitahta getirin.
Hünkârımız içeride mi?
İçerideler sultanım. Lakin hiç kimseyle görüşmek istemiyorlar.
Gecenin karanlığı senin karanlığının ışığıdır Süleyman. Ayın nuru senin sevgilinle buluşmanın nurundandır. Bu yüzden elçi oldu günahların ve cinayetlerin. Bu nasıl bir gecedir ki gökler bile benim manevi göklerimi seyretmek arzusuna kapıldı da kararsız bir hale geldi. Ey benim burcumda güneş yüzlüm, ey benim canımın padişahı, şahları bile mat eden sevgilim, neredesin? Duy sesimi, beni de al yanına. Sağ yanımdaki melek, sol yanımdaki şeytan, nereye gittiniz? Duyun sesimi. Yetiş ya Rabbi. Durduramıyorum ölümü.